Canlarım, güzel bir falda daha karşınızdayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonumda tıklarsanız sevinirim. Güzel güzel fallarda ayrıntılı detaylı e, bakımlarda buluşalım diyorum. Evet, şimdi tekrar burçlara geçtim kahve falı ile Ekim ayı burçlarına geçiyoruz. Ekim ayında bizi neler bekliyor? Kahvede burçlar. Evet, Koç burcuyla başlıyoruz. Evet sevgili koçlar, sizi buraya pozitif enerjilerinizle buraya çağırıyorum. Güzel güzel enerjilerde buluşalım diyorum ve fincanımı açıyorum. Evet, fincanımızı açtık. Gördüğünüz gibi koçlarda büyük bir ferahlık var şu anda. Sevinç gözyaşları var. Dışarıdan beklenilen bir haber geliyor. Bakın, kısmet dışına taşmış, dışarıya bir yol yapacaksınız. Bir haber üzerine uzun bir yola gideceksiniz. Ee, belki de yurt dışına çıkmanız gerekebilir veya şehir dışına gitmeniz gerekebilir. Çok güzel bir haber. Mutlu ve güzel bir yol var. Ee, burada e, uçakla yolculuk yapacaklar var. Şurada bir uçak çıkmış. Ee, şehir içi, şehir dışı yollar yapabilirsiniz. Ee, böyle görüyorum burada. Şurada yollarınız var. Gerçekten de eğer ayrıldığınız kişiler varsa, e, ex partnerler, e, onlarla birleşme görünüyor. Bakın burada tavus kuşu çıkmış. Çok şanslı. Şurada uzanıyor. Burada başı var. Şurada da gördüğünüz gibi tüyleri var. E, tavus kuşunun tüyleri. E, çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Y harfi olanlar. Çok güzel S M S'lerle haberler alıyorsunuz. Artı haberler geliyor. E, ve e, güzel muhabbetler yapacaksınız. İki ayrı yüzük var burada. Yüzük takacak koç burçları var. Belki de artık sevdiklerinize evlenme teklif edeceksiniz. İsminin içinde V harfi olanlar. Ee, çok güzel bir evlilik teklifleri yapacaksınız. Ee, Ve B harfi olanlar da var tabii ki. Ee, evlilik teklifleri yapacaksınız ve nikahlar kıyılacak, söz nişan yapılacak ve birkaç ay sonra da düğünleriniz olacak diye görüyorum. Ekim ayına e, evlilik teklifleriyle girebilirsiniz koç burçları. Özellikle bayanlar evlilik teklifi alabilirsiniz. Burada bir dinozor var. Şurada kafası çıkmış, burada kendisi oturuyor. Ee, gördüğünüz gibi. Bu da çok şanslı bir döneme, para, mal, mülk açısından çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Elinize para girişleri gözüküyor. H ve e, A harfi olanlar varsa diyorum. H ve A harfi olanlar e, çok güzel e, haberler alıyorsunuz. Evle ilgili niyetleriniz varsa da ev, araba ile ilgili niyetleriniz varsa da araba gözüküyor Ekim ayında size. Ve çok mutlu günler geçireceksiniz Ekim ayında. Çok güzel haberleriniz var. Önemli kararlar alacaksınız işle ilgili e, ve e, çok güzel kararlar alacaksınız.
Ve çok bolluk berekete gireceksiniz. Uğur böceğiniz var. Uğurlu zamanlara giriyorsunuz. Eğer okulla ilgili düşünceleriniz varsa da çok güzel bilgiler öğreneceksiniz. Kalem var. Ee, belki de yerlerinize yerleşeceksiniz. Ee, çok güzel başarılar elde edeceksiniz. Böyle görüyorum. Ee, ve eğer yeni evliyseniz, yeni evliyseniz bakın şurada bir anne baba gözüküyor ve bir bebek gözüküyor kucağınızda. Erkek bebek gözüküyor. Ee, özellikle isminde A harfi olanlar, A ve S harfi olanlar e, ve tekrardan bir A ve E harfi olanlar. E, üç hafta içinde Ekim'in e, birinci haftasından sonra bu Ekim ayında üçüncü haftada e, bebek sahibi e, olabilirsiniz. Ya hamilesiniz, doğum yapacaksınız. Bazılarınız da hamilelik haberi alabilirsiniz. Kutlama yapıyorsunuz, birbirinize sarılmışsınız. Çok güzel kutlamalarınız var. Bakın burada irili ufaklı haberleriniz var. Uzakta beklediğiniz, özellikle E ve R harfli olanlar varsa üç gün içerisinde Ekim'in üçü olur, on üçü olur. Bugünlerde sevdiklerinizden haber alabilirsiniz. Ee, size e, arkasını dönmüş olanlar olabilir. Çok kavgalı, barışmayacağını düşündüğünüz sevdikleriniz olabilir Koç burçları. Ama barışıyorsunuz gerçekten de. Özellikle H harfi varsa sevdiğinizin isminin içinde veyahut da sizde. <coughs> Burada tekrardan bir gelin damat görüyorum ben. Ee, belki de evlenip yuva kuracaklar ee, ya da eşinden uzaktaysanız da bir telefonla haber alıyorsunuz. Çok güzel haberleriniz, bir ferahlanma ve hayalleriniz gerçek oluyor. <coughs> Evet, çok sevinç gözyaşlarımız var. Koçlar bu ayda Ekim ayında bayağı gülecekler. Bayağı güzel haberler alıyorlar. Bakın kuş yuvaya oturmuş. Dilekleriniz kabul oluyor. <coughs> Sevdiklerinizle bir barışma yaşayacaksınız. Ama öyle bir barışma ki ayaklarınız yerden kesilecek. Ee, S M S'lerini kapatanlar, iletişimi olmayanlar, iletişim kopukluğu yaşayanlar size barış gözüküyor. Müjdeyle bu barışı veriyorum size. Ve ticari hayatta zorluk yaşıyorsanız, sıkıntı çekiyorsanız da çok güzel bolluk bereket içine giriyorsunuz. Gerçekten bol sevinç gözyaşı, bol mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Dolu kalpler var burada. Kalbi boş olanların da kalbi e, dolacak. Burada muradı olanlar var, bir duası olanlar var. Dualarınız kabul oluyor. Bebek istiyorsanız bakın erkek bebek tepenizde duruyor. Bebek sahibi olacaksınız. Uzun zamandan beri olamadıysanız da hamile olduğu haberiyle bir kutlama yapabilirsiniz. Muratlarınız Gerçek olacak her neye niyet ettiyseniz. Bir anahtar var. Çok güzel bir başarı var. Çok güzel bir kariyer yüksekliği. E, sıkıntıda olanların sıkıntısının gideceğini görüyorum. Ve okula gidenlerimizin de rahatlıkla okul hayatının güzel geçeceğini görüyorum. Deniz atı var. Çok kuvvetli bir muradınız var. Uzun zamandan beri görmediğiniz sevgilinizle karşı karşıya gelip hasret gidereceksiniz. Büyük barışlar olacak. Husumetli ve dargınsanız hem cinslerinizle, kavgalıysanız da barış yapacaksınız. Dediğim gibi <coughs> dört vakte kadar Ekim'in dördü olur, on dördü olur. Bu zamanlarda sevgilinizden sürprizler alabilirsiniz. Ve Y harfi olanlar, A harfi olanlar çok güzel haberler alıyorsunuz. Çok güzel barışlar yaşayacaksınız. Bir düğün dernek olabilir. İsminin içinde Y harfi olanlar. E, düğün dernek evlenme teklifi alabilirsiniz. Bakın gelin ve damat birbirine sarılmış görünüyor ve çok güzel bir düğünler olacak. E, dargınlar burada barışıyorlar. Balık var. Kalbi boş olanların kısmeti var. Bakın sevinç gözyaşı her taraftan akıyor. Bir bolluk bereket. Ev almak niyetindeyseniz ev alıyorsunuz gerçekten de burada ve e, güzel şeyler yaşayacaksınız. Arabanızı değiştirmek istiyorsanız da uygun zaman e, çok güzel değişimler yaşayacaksınız. <coughs> Burada gerçekten de uzun yüzlü, beyaz tenli güzel annelerimiz var. Bakın onlarda da Y, A harfleri var e, ve e, S harfleri var. E, böyle e, çocuk haberleri, yeni doğum yapmalara rast gelebilirsiniz Ekim ayında. Yeni doğacak bebeklerimiz var. Bakın geleceği parlak olanlar var. Burada çiçek çıkmış gerçekten de. Sevdiğinizden çiçekler alabilirsiniz. E, dediğim gibi isminde de H harfi olanlar var burada da. H ve Y harfi diye görüyorum. Şurada da K harfi çıkmış. Bunlara da sevdiklerinden güzel haberler var ve kalbi boş olanlar isminin içinde R ve S harfi geçen bir bayanla tanışabilirsiniz. Çok güzel küt saçlı, siyah saçları olan bir bayan görüyorum ben burada. Ee, gerçekten de ve dilekleriniz olacak diye görüyorum. Beklediğiniz S M S'ler, beklediğiniz haber geliyor. Sevdiğiniz eğer çok dargınsanız, S M S'leri kestiyse ve uzun zamandır görüşmüyorsanız bakın bir barış sağlanacak ve bir buket çiçekle kapınıza gelecek bir insanlar var. Önce hal hatır sorma, nasılsın, iyi misin gibi, sonra büyük barışlar yaşayacaksınız. Sevinç gözyaşlarınızla dilekleriniz çok güzel bir şekilde oluyor. Ee, çok mutluluk e, haberleri alıyorsunuz.
E, iki ayrı dileğiniz aynı anda olacak. Üçüncüsü arkadan gelecek diye görüyorum. E, şöyle çevirdiğimizde de büyük balıklar büyük kısmet anlamına geliyor. Çok kısmetli bir zamana giriyorsunuz Koç burçları. Acayip şekilde bir mutluluk e, sizi bekliyor. Ekim ayı sizin ayınız diyorum özellikle. Bu kadar neşeli, bu kadar ferah bir fal, sıkıntılardan kurtulunan bir fal görmemiştim. E, bunu da gördüm sayılıyor burada. Ekim ayı sizin için mutluluk ayı. E, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha şanslı, az şanslı olanlara verme diyor. Siz bu aralarda yardım işlerine de gönül vereceksiniz e, ve birçok kişiye yardımcı olacaksınız ve çok güzel iş kararları var, dediğim gibi şanslısınız, bolluk berekete eriyorsunuz. E, işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor diyor burada. Bir durumdaki olumlu yönleri görme, geçmişte yapılan bazı hataları unutmadığınız için affedici olamıyorsunuz. Fakat yakında affedeceksiniz bu kişileri. Ekim'in ikinci haftasında işte e, on dördü olur, yirmi dördü olur, on üçü olur, yirmi üçü olur. Böyle üçlü zamanlarda e, sevgiliyle barışılacak, e, husumetli olanlar barışacak ve bir de e, bebek isteyenlerin de bebeği olacak diyoruz. Bir de üstte bir kart çekelim bakalım neler oluyor. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Şu sıkıntıları atlatıyorsunuz. Ekim ayına sıkıntılı gireceksiniz ama Ekim ayında hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Eylül'ün sıkıntısı Ekim'de bitiyor. Güzel günlere adapte oluyorsunuz. Ben size mutluluklar diyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, uğur, böce- uğur böceğiniz vardı. Uğurlu, kıdemli bir ay olsun. Ee, güzel günler sizi bulsun. Bolluk, bereket ömrünüze dolsun diyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Sizi öpüyorum Koç burçları. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.